Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydınlar diliyorum, iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız onu lütfen kendinize kabul edin. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Bugün yine hep beraber bir paint roller videosu yapacağız. Bir paint roller deneyimi gerçekleştireceğiz. Paint roller ile alakalı çok fazla sorular geliyor sizlerden bana. Bu video biraz da bu sorularınıza yanıt niteliğinde olacaktır arkadaşlar. Paint Roller'ı ben şu anda üçüncü kez kullanışım, yani satın aldıktan sonra üçüncü kez kullanıyorum. Yıkayıp kaldırıyorum ve tekrardan kullanıma başlıyorum. Bildiğiniz üzere ilk önce bu yatak odamı boyamıştım. Sonrasında salonumu boyamıştım. Şimdi ise salonumun tavanlarını boyayacağım. Görmüş olduğunuz gibi salonumun tavanlarında oldukça lekeler var. Alçı tamirleri yapılmış olan kısımlar var. Hepsinin kapatılmasını istiyorum. Ve hepsini görmüş olduğunuz gibi elimdeki Paint Roller'ın kendisiyle yapacağım arkadaşlar. Bir önceki videomdaki sorularınızda şu şekilde belirtmişsiniz. Paint Roller işte parçalandı, süngerleri dağıldı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bendeki ürün hiçbir şekilde parçalanmadı, süngerleri dağılmadı. Gayet iyi ve sağlam bir şekilde duruyor. Kestirme rulosu da aynı şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sapasağlam duruyor. Normalde istersem devamında ben bu ürünle bir boyama daha yapabilirim. Belki birkaç boyama daha yapabilirim. Henüz parçalanmadı. Parçalanana kadar kullanabilirim arkadaşlar. O kötü yorum yapan arkadaşların ürünleri muhakkak ya hatalıdır ya taklittir ya da üründe problem vardır arkadaşlar. Geri iade edin, yenisini rica edin. Bence bana kalırsa ben aldım. Görmüş olduğunuz gibi kutusu da hala duruyor. Ben aldım, kullanıyorum ve gayet de memnunum. Görmüş olduğunuz gibi zaten odamı da boyamıştım. Salonumu da boyamıştım ki salonumda koyu bir renk vardı. Üzerine beyaz renkle kapatmıştım. Şimdi ise salonumun tavanlarını boyayacağım. Damlatmadan, boyayı akıtmadan ve salonumda hiçbir yeri üzerine örtmeden yapacağım arkadaşlar bunu. Bu işlemi bu şekilde gerçekleştireceğim. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Şimdiden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu izleyip aklınıza herhangi bir soru takılırsa yorumlar kısmında bana soru sorabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Ve videoma bir like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi ise hiç vakit kaybetmeden boya karışımına başlayalım ve sonrasında tavanlarımızı boyamaya başlayalım arkadaşlar.
Ben Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben tavanlarımı boyadım ve bitirdim. Şu anda odama geldim. Odamda birkaç sorunuzu daha yanıtlayacağım. Ben evimi boya badana yaparken Polisan'ın ürünlerini tercih ediyorum. Çünkü gerçekten Polisan ürünlerinden çok memnunum. Şimdi Polisan konusunda kötü yorumlar yapan arkadaşlar olmuş ama ben gerçekten e, onlara diyecek bir söz bulamıyorum. Öncesinde kullandığım ürünleri zaten siz görüyorsunuz. Yaptığım işleri zaten siz görüyorsunuz. Ve ben gerçekten bundan memnun kalmasam, bir modacı gözüyle bundan memnun kalmasam kullanmam arkadaşlar. Tavanlarımda da Polisan'ın Tavan Ekstra boyasını tercih ettim. Ve aynı zamanda da görmüş olduğunuz gibi Paint Roller'la yaptım bunu. Bir arkadaş şey demiş, kutunun içerisinden sap çıkmıyor. Şöyle ki ben ikinci aldığım Paint Roller'ın çakması bir ürün vardı. Onun içerisinde bir sap vardı. Onu kullandım görmüş olduğunuz gibi. Fakat şöyle bir durum var. Bu sap aslına bakarsanız çok da sağlıklı değil. Neden? üç parça halinde ve eğilip bükülebiliyor. Evinizde herhangi bir vidala sapını, ama vidala sapının da şu şekilde arkadaşlar, bir saniye göstereceğim. Şu şekilde vidalı olması gerekiyor. Bu vidalı olan herhangi bir sapı Paint roller'ınıza takıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evimin tavanını boyamak neredeyse yarım günümü aldı diyebilirim. Çünkü tavan boyamak normal duvar boyamaktan biraz zordur. Bunu hepiniz bilirsiniz. Ama yine de Paint Roller'a çok çabuk ve daha hızlı bir şekilde tavanlarımı boyayıp bitirdim. Öncesi ve sonrası videolarını koymayacağım. Çünkü tavan beyaz ve beyaz üzerine beyaz boyandı arkadaşlar. Çok da bir şey anlaşılmıyor açıkçası video üzerinde. Ama tavan boyası yapanlar bunu bilirler. Ben Paint Roller'dan çok memnunum. Çok memnun kaldım. Memnun kalmayan arkadaşlara buradan selamlarımı iletiyorum. Neden memnun kalmadıklarını gerçekten çok merak ediyorum. Ya da şans arkadaşlar. Benim aldığım yerde belki de Bir problem yoktu üründe. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ben ürünümü bitirdim. Birazdan yıkayıp kaldıracağım. Tekrardan kullanmak üzere kaldırmayı düşünüyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videomu beğenin ve kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olun. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız ise bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki badana, boya ve dekorasyon videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.